Evet sevgili Batıyorum izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Tokyo 2020 Paralimpik oyunları başladı ve oyunlarda ilk gün geride kaldı. Sporcularımızın mücadelesi de başladı. Bugün gerçekten birçok dalda heyecanlar yaşadık. Ülkemizin bu önemli sporcuları bizi gerçekten önemli bir heyecanın içine atmış oldu. Hep birlikte günün sonuçlarına bakacağız ve yarının kalabalık programını birlikte değerlendireceğiz. Sporcularımızın programına bir ön bakış yapacağız. Her zamanki hatırlatmamız, lütfen kanalımıza abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğenmeniz ve video hakkındaki fikirlerinizi yorumlara bırakmanız daha büyük kitlelere ulaşmamızda çok önemli. Desteklerinizi bekliyoruz ve hemen günün sonuçlarına geçiyoruz. Masa tenisinde bugün gerçekten çok yoğun bir programımız vardı. 3C klasında A grubunda Nergiz Altıntaş ilk maçında rakibi İsveç rakibi Anna Karin'e 3-1 mağlup oldu Nergiz. Fakat mücadeleleri devam edecek Nergiz'in. Paralimpik madalyalı bir sporcumuz Neslihan Kavas gerçekten iyi başlamadı. A grubunda iki maçını da kaybetti bugün. Çinli Xiong'a 3-1 ve Brezilya Daniele'ye maalesef 3-0 kaybetti. Tur şansı bitmiş değil ama gerçekten çok zora soktu Neslihan. Bu mağlubiyetlerle maalesef işini bu turnuvada ondan tekrar bir madalya bekliyorduk. Fakat sanki gruplarda oyunlara veda edecek gibi ama inşallah öyle olmaz. Masa tenisi 5C klasında A grubunda Çinli Kao'ya karşı Hamza Çalışkan bugün sahne aldı. Fakat o da 3-0'lık mağlubiyetle sahadan ayrıldı. Hamza'nın da grup mücadeleleri devam edecek tüm hızıyla. Ve masa tenisinde 4C klasında olimpiyat şampiyonumuz, özür diliyorum paralimpik şampiyonumuz ve dünya şampiyonu sporcumuz Abdullah Öztürk bugün ilk maçında sahne aldı ve Endonezyalı Aslan'ı 3-1'lik skorla geçmeyi başardı. Abdullah'a başarılar diliyoruz. Onun da grup mücadeleleri devam edecek. Abdullah'tan yeni bir paralimpik altın madalyası bekliyoruz. İstiklal Marşımızı dinletmesini istiyoruz. Nesim Turan yine Abdullah gibi 4C klasında oynayan bir sporcu. B grubunda Şilili Gonzalez'i çok rahat 3-0'la geçti Nesim Turan. İkisinin Abdullah'la birlikte kürsüde olması en büyük dileğimiz. İnşallah yarı finalden önce, daha doğrusu finalde karşılaşırlar. Finalde ikisini birlikte izlemek gerçekten çok çok güzel olur. Ülkemiz adına ikisi de çok özel sporcular. Masa tenisinde 7C'de Kübra Korkut yine paralimpik madalyalı sporcumuz B grubu ilk maçında Norveçli Corneliussen'i 3-0'lık net bir skorla geçmeye başardı. Onun da grup mücadeleleri devam edecek. Kübra'dan da kesinlikle bu paralimpik oyunlarında yeni bir madalya bekliyoruz. Hatice Duman B grubunda ilk maçında Çinli rakibi Sue'ye karşı maalesef 3-0'lık skorla sahadan yeni ayrıldı. Gördüğünüz gibi Çinli sporcular gerçekten çok kaliteli sporcular ve çok büyük bir yatırım var Çin'de. Hem paralimpik hem de olimpik sporculara yönelik. Fakat Hatice'nin de mücadelesi, grup mücadelesi devam edecek. Ona da başarılar diliyoruz. Ve bugün yüzmede birçok sporcumuz sahne aldı. 100 metre sırt üstünde S1R kategorisinde Elif İldem birinci eleme serisinde 3.16.84'lük derecesiyle 9 sporcu arasında toplam 8. oldu ve final yüzme hakkı kazandı. Finalde ise 3.13.39'luk derecesiyle 8. sporcu olmayı başardı. Elif'e teşekkür ediyoruz. Gerçekten Elif'in dezavantajı olmasına rağmen, rakipleri S2 kategorisinde yarışıyor olmasına rağmen çok iyi bir sonuç aldı. Ve 200 metre serbestte bugün Koral Berkin Kutlu sahne aldı, havuza girdi. İkinci eleme serisinde yarıştı. 2.46.37'lik derecesiyle 13 sporcu arasından 5. olmayı başardı. Finalde de 2.46.62 yaptı ve yine 5. oldu 8 sporcu arasından ve Koral Berkin de Paralimpik 5.liği elde etmiş oldu. Tabii onun da yüzme diğer kategorilerde yarışları sürecek. Sevilay Öztürk 200 metre serbestte bugün sahne alan ilk sporcumuzdu ve birinci eleme serisini 3.17.30'da 11 sporcu arasından 8. olarak tamamladı. Finalde de 3.29.05 yüzdü. Sonuçta 8. oldu Sevilay. Final yüzmesi zaten yeterliydi. Sevilay'ın daha iyi olduğu sırt üstü zaten birkaç gün sonra yapılacak ve orada Sevilay'ın madalyayı zorlamasını bekliyoruz. Asıl iyi olduğu alanda yine kelebekte de Sevilay gerçekten çok iyi bir yüzücü. Sümeyye Boyacı dünya ikinciliği var. Kıl payı kaçırdığı bir dünya ikinciliği var. Gerçekten yine oradaki engelinin dezavantajının yaşandığı bir şekilde dünya şampiyonluğunu 3 saliseyle kaybetmişti. Fakat gerçekten çok özel bir sporcu. Sırt üstünde kesinlikle madalya bekliyoruz. Ben en kötü paralimpik gümüş madalyası bekliyorum Sümeyye'den. 200 metre serbestte 3.15.75'lik derecesiyle eleme serisini 11 sporcu arasında 7. bitirerek final yüzme hakkı kazandı. Finalde 3.17.23 ile 7. olabildi Sümeyye Boyacı. Ve paralimpik altın madalyalı golbol milli takımımız takım sporlarında olimpiyat ve paralimpik birlikte değerlendirildiğinde altın madalya aldığımız tek kadın milli takımı, paralimpik milli takımımız ve D grubu birinci maçında Japonya'yı 7-1 gibi çok net bir skorla geçmeyi başardık. Sevda gerçekten kaptanımız çok harika bir oyun oynadı. Grubumuzun diğer maçlarında Mısır'la, Brezilya'yla ve Amerika Birleşik Devletleri ile karşılaşacağız. Kızlarımıza başarılar diliyoruz geri kalan mücadelelerinde. Golbol'de de yine Londra 2012'de bronz madalya almış erkek milli takımı sahne aldı. Almanya'yı 6-4 kaybettik. Fakat hiçbir şey bitmiş değil. Belçika, Çin ve Ukrayna ile grubumuzun diğer mücadelelerinde karşı karşıya geleceğiz.
Ve yarının programına geçiyoruz. Gerçekten çok geniş bir program var. Yarın 100 metre serbestte Koral Berkin Kutlu bu sefer saat 3'te havuza girecek ve finale kalabilirse saat 11'de final yüzecek Koral Berkin Kutlu 100 metre serbest kategorisinde. Yine 100 metre serbest kadınlarda Sevilay Öztürk ikinci eleme serisini saat 3.13'te yüzecek. Finale kalırsa saat 11.07'de sahne alacak Sevilay Öztürk. Dediğim gibi serbest kategorileri bizim sporcularımızın asıl kategorileri değil. Dolayısıyla onlardan kelebek ve sırt üstünde daha büyük beklentilerimiz var. Yine Sümeyye Boyacı 100 metre serbestte 3.08'de birinci eleme serisinde yüzecek. İki sporcumuz da finale kalmasını bekliyoruz. Finale kalırlarsa 11.07'de de final yarışları olacak. Ve 4x50 karışık takımımız saat 5.16'da ikinci eleme serisinde yarışacak. Karışık takımımız finale kalabilirse yüzmede 14.01'de final yüzme hakkı elde edecek. Ve tekerlekli sandalye eskrimde Hakan Akkaya'nın mücadeleleri başlıyor. A kategorisinde ikinci grupta yer alıyor Hakan. Saat 3'te mücadeleleri başlayacak ve arka arkaya mücadeleler oynayacak. İtalyan Lambertini ile başlayacak. Arkasından Kanadalı Ryan ve Rusya Paralimpik Komitesi'nden Şaburov. Arkasından Alman Schmidt ve son olarak Çin'den Tian ve İran'dan Zani Lu Abden'le mücadelesine devam edecek Hakan. Ona da başarılar diliyoruz sporcumuza. Ve halterde Abdullah Kayapınar, dünya 8.liği olan bir sporcumuz, saat 5'te eksi 49 kiloda finalde yarışacak ve iyi bir sonuç elde etmeye çalışacak. Bakalım Abdullah'tan nasıl bir derece gelecek, onu da merak ediyoruz. Ve halterde iki paralimpik altın madalyalı sporcumuz Nazmiye Muratlı paralimpik rekorunu da elinde bulunduruyor. Saat 10.30'da eksi 45 kiloda sahne alacak. Son dünya şampiyonasında ikinci olmuştu. Tabii yaşı da biraz ilerledi Nazmiye'nin ama halen daha çok büyük bir altın madalya umudumuz. Umarız altın madalyayı kazanır ama Nazmiye yarın paralimpik oyunlarında büyük ihtimalle ilk madalyamızı ülkemize kazandıracak. Öyle umuyoruz. İnşallah da altın olur ve ikinci günden hemen İstiklal Marşı'nı dinleme şansımız olur Nazmiye ile inşallah. Ve tekerlekli sandalye basketbol milli takımımız A grubu birinci maçında Güney Kore ile saat 11'de karşılaşacak. Arkasından 4 maçımız daha olacak: Kanada, İspanya, Kolombiya ve Japonya ile. Japonya galibiyetinin ardından golbol kadın milli takımımız D grubu ikinci maçında saat 8.45'te Mısır'la kozlarını paylaşacak. Son iki maçta kızlarımız Brezilya ve Amerika ile kapışacak. Masa tenisinde çok çok kalabalık bir gün izleyeceğiz yarın. Gerçekten Paralimpik altın madalya sporcumuz Abdullah yarın A grubu ikinci maçında Polonyalı Lis'le saat 3'te karşılaşacak.
Abdullah'la aynı kategoride yarışan Nesim Turan B grubu ikinci maçında Çin'den Zhang'la saat 3'te karşılaşacak. 5C klasında Ali Öztürk mücadelesine başlıyor. Yarın iki maçı birden var. Alman Baus'la saat 4.20'de, Mısır'la Ayman'la saat 11.20'de karşılaşacak Ali. Ali'ye de başarılar diliyoruz. Ayrıca Ali Öztürk Paralimpik altın madalyalı Abdullah Öztürk sporcumuzun kardeşi. Kübra Korkut 7C klasında B grubu ikinci maçında Rusya Paralimpik Komitesi'nden Safonova ile saat 10.40'da mücadele edecek. 5C kategorisinde Hamza Çalışkan yine masa tenisinde A grubu ikinci maçında Fransız Nicolas'la oynayacak. Saat 10.40'da başlayacak mücadele. Hamza'nın mutlaka kazanması gerekiyor. İlk maçını kaybetmişti Hamza. Ondan galibiyet bekliyoruz. Masa tenisi 10C'de bu sefer sahne alacak bir diğer sporcumuz Merve Cansu Demir olacak. A grubu birinci maçında Polonyalı Partika ile saat 11.20'de karşı karşıya gelecek Merve Cansu. Masa tenisi 3C'de Nergiz Altıntaş ilk maçını kaybetmişti. İkinci maçında A grubunda ikinci maçında Taylandlı Asayut'la karşılaşacak. Saat 14'te başlayacak Nergiz'in mücadelesi. Ve 9C'de A grubu 3. maçında Macaristan'dan Alexa ile saat 3.20'de karşılaşacak Neslihan. Diğer maçların skorlarına göre gruptan çıkma şansı hala daha çok ufak olsa da var ama gerçekten Neslihan'ın işi mucizelere kalmış gibi. 3C masa tenisinde yine B grubu ikinci maçında Hırvatistan Kariş'le saat 15.20'de mücadele edecek Hatice. Onun da ikinci maçını mutlaka kazanması gerekiyor. Evet, gündem böyle. Yarın gerçekten çok yoğun bir gün olacak. Aynı soruları tekrar soruyoruz çünkü daha izleyenlerimiz ve Türk spor medyası da tam bir havaya giremedi. Sizce 10 madalya rekorunu paralimpik takımımız kırabilir mi? Ve son paralimpik altın madalyalı şampiyon takımımız golbol kadın milli takımımızdan bir altın madalya daha gelir mi? Bununla ilgili yorumlarınızı mutlaka yorumlar kısmında bekliyoruz. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. İnşallah yarın çok daha başarılı bir günde tekrar birlikte oluruz. İyi akşamlar.